Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Hemen böyle hızlı bir giriş yaptım. Çünkü arkadaşlar şimdi birazdan bizim Şişko girecek içeri. Arkadaşlar uzun süredir video gelmiyor. Sebebi çok teknik aksaklık oluyor arkadaşlar. Yani nedenini bilmediğim. FIFA videosu çekiyorum. Editliyorum. Yani artık atacağım YouTube'a. Bir bakıyorum videoya. Kaymış yani yerleri kaymış, bir de artık video olduktan sonra silmiş oluyorum. Yani çoktan geçmiş oluyor arkadaşlar. Daha yeni de bölüm çekmeye çalıştım Outlast'ın. Bir anda kayıt durduruldu. Yani arkadaşlar hepinizden çok çok özür diliyorum bu kadar gündür video atmadığım için. Beni ne olur affedin. Onların hepsini telafi edeceğim arkadaşlar. Şişko da oraya girdiğine göre biz de devam edelim yolumuza. Buraya gidiyoruz değil mi? Aynen. Aha da kapı açıyor bu sefer. Açı ne? Kapı açık bu sefer. Buraya bir bakalım. Dosya. Al babacım, dosya severiz. Dosyada pil daha çok severiz. Buradan jeneratörü çalıştırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 8. Hemen şuradan giremiyoruz çünkü kapı kapalı. Buradan girelim hemen. Bas. Birincisi tamam. İkincisine gidiyoruz. İkincisi de okey. Şimdi üçüncüsü ne olacak? İzleyin arkadaşlar. Ben spoiler vermeyeyim. Ha bak. Geldi. İbine. Yaklaş kameraya ibine.
Yaklaş kameraya, yaklaş.
Jeneratör açalım.
Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım.
Eninde sonunda görecek. Gördüm. Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Aynen buraya saklanacağım. Yürü oğlum. Gir altına, gir altına, gir. Güzel. Şimdi kamerayı kapatalım bir. Evet, nasıl vuruyor? Tak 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 tak. Kırdı kapıyı. Evet. Oradaki pili gördüm, o pili alacağız. Sonra almadım diye yorumlarda anamıza bacımıza küfür etmeyin. Ayakları kes. Ayak fetişi olanlar gibi niye ayaklarını ayağını kesiyor? Abi Türkçe unuttum ya. Çekiyorum.
Aa bak pil. Hemen. Severiz baba. Pil çok severiz. Bura neresi? Pil yok mu? Pil yok mu? Burada kapı kapalı, reload yapalım ha. Hemen yap şu reload falan. Kapkaranlık ortam. Gir gir gir. Aha. Pil var mı önce? Aha vallahi da var. Pil alalım. Bir tane daha pil alacağım oradan, onu unutmadan. Şunu koy baba. Şimdi ortadakini açacağız arkadaşlar. Tövbe altıma sıçtım. Burada nereye saklanacağız? Görür mü acaba? Görmedi. Görmüş görmüş. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk oğlum, ayağa kalk ya. Ayağa kalk ananı satayım. Neredeyiz? Yürü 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 yürü. Açalım pilleri. Bunu açalım hemen hemen, bunu açalım. Kıyalım bu. Kıyalım. Aç aç aç. Yürü. Yürü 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 yürü. Tamam. Bak kamerayı, yürü. Ne kadar HD'ymiş dünya, biz orada piksel piksel kamerada oynuyorduk ya. Yürü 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 yürü.
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Bundan sonra güvenlik odasına geçiyoruz. Bilgilerimizi kaydedebilmek için geçtik hemen. Başla babacığım. Aha, aha yakaladılar bizi. Aha golden shot'ı da verdiler damardan.
Yanımda kalmadın mı? Öpüp koklamadın.
Is to you.
Abi paslı paslı daha yeni tetanoz aşısı oldum.
But you can't leave. Not yet.
Vermeyin şöyle şeyleri ya. Tipine sıçtım.
There is so much yet for you to witness.
İsviçre bayrağı gibi de çekmiş dimdik böyle ortasına giysin.
Will you see it? Can you?
Abi ölenleri niye gösteriyor?
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Ne yapacağım? Ha gördüm. Uçtu adam.
The only way out of this place is the truth.
Gitti sonra ecelini. 4 tane buraya kurtarmaya gelen aslında öbürü kaçarken
Accept the gospel. All doors will open before.
Dört tane çakal bir araya gelmiş.
Abi tehlikelisin abi. Boş ver.
Bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor.
Anlarız babacım yani. Biliyoruz bu işleri. Ve değişik bir odada uyanırık.
Haç işaretine baba ya. Outlast. Sana sesleniyorum. Haç işaretine. Vallahi bırakıyorum, bırakırım bundan sonra oyunu oynamam. Yok baba, böyle iş mi olur ya? Yok haç işareti hiç koymuyor bir tane düzgün şeye. Nasıl çıkacağız buradan? Kapı açma şeyi de yok. Böyle. Aha geldi.
Dönüyorum eve, onunla olmadım.
Yani kayboldu ibne. Get the fuck off, fuck off. Nasıl konuşuyorsun ya? Aman lan oğlum, elini var ya, elini götüne sokarım, tamam mı?
Selamünaleyküm.
Ne gibi yaklaşık.
Aleykümselam. Cigara nasıl?
Ne diyor lan bu? Zehir gibi oğlum, içenim burnundan an geliyor lan namusuma.
Apelediğiniz çıkıyor.
Abi o şeylerini çekin.
Yapıştır görürsün, yanlara bir kase yoğurt al.
Bugüne kadar zaten şimdi YouTube'a yayınlayamam. Evet. Ailen arkadaş ortamı nasıldır demiştir. Aynen arkadaş ortamı böyle işte. Güzel bak, tek de bulduk kapıyı. Geçelim. Buradan ha, kutu var. Bunun üstüne çıkalım. Çıktık. Şimdi buradan şuraya. Bismillah. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bu da götmüyor la. Oha. Lan niye çektim video ama ban yiyeceğiz YouTube'dan ya. Yavşağı kes ya. Hareketleri. Adam varsa gitmem oraya. O kapı açılmaz zaten. Ben niye shift'e basmıyorum ki? Hemen hemen geçelim abi şurayı. Şununkini kesmişler mi lan? Lan vallahi kesmişler lan, lan yazık lan. Ayıp oğlum ya. Abi biz büllüklülerin tarafına niye geçtik ya?
Oho pompake.
Gemi dolusu. Ne oluyor? Aha. Detoks yapılıyor. Bizim güzel yerimizde. Kan izlerini takip ediyoruz. Devam ke, devam ke, devam ke. Aa, bak bu da buranın boyacısı. Boyacıyı da geçtiğimize göre. Al baba şunu. Yürü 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 yürü. Burada bir şey var mı? Yok. O zaman aşağı gidiyoruz. Tamam, buradan gidiyoruz. Pil yok mu pil? Devam et sen konuşmaya. Tamam, şuradan akar baba. Shut up bitch mi? Lan daha taze dövüyor adam. Neyse biz oğlum görüşürüz abi, saygılar. Devam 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 devam. Çok güzel. Çek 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 çek. İbini kovalıyor yine. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Tamam, girdik buraya. İnşallah gelmezler bu dolaba. Gelirlerse sıçtık. Sıçtığımızın anıdır.
Evet. Ananı avradına bir şey yapayım. Tövbe tövbe. Tam çıktığından mı gelir insan ya? Bilerek yaptı abi. Gir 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 gir. Gördü ki. Gördü ki. Gördü ki ben kapıyı kapatamam. Hata benim. Siktir bak haklısın. Ne oldu lan motherfucker? Kapat bunun üstüne tüm kapıları. Koş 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 koş. Zıpla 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 zıpla. Şimdi bu kovalarsa ama küfür ederim. Kapının ağzına sıçmış zaten. Ne olacak şimdi, bastım ben buna. Ben çıkıyorum. Aa, deli deli.
Bugün de gözyaşı dök.
Selamünaleyküm.
Bu adam
Bir şey var mı?
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben
Ne değişik insanlar var ya. Abi biz seninle çok haşır neşir olduk ya. Ver baba şuradan pilde. Nereye gideceğiz oğlum buradan sonra? Şu ibne bir gitsin. Oğlum bu niye bana karışmıyor ya?
Oğlum ağlattın lan beni.
Görüşürüz baba, seni sevildim. Sevdim seni ya, iyi adam. Gene dekoltumuza oh. Yüzümüze yüzümüze vurdular. Açılmadı kapı tekrardan. Oo, büllük şov burada. Abi bu niye kapıya yaklaşamıyor ya? Seni fucking no. Nasıl küfür ediyorlar? Yürü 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 yürü. Yürü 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 abi, yürü abi. Devam. Alalım şu batarimizi, güzel. Baba pil çok iyi çıkıyor, çok güzel. Keşke demeseydim, nazar değmesin. Tamam, bizlik bir şey yok. Hey, kart lazım buraya arkadaşlar.
Ono kafasını koparttı lan.
M'Vila. Ofoedu harika bir kafa.
Ha, kartı da buldum vallahi. Bas gaza bas gaza bas gaza.
Gezdim seni sokak sokak.
Hemen hemen şu kapıyı aç. Burada ne var ya?
Bedelini ödedik içimiz yana yana.
Güllük kardeşler selam. Ben buradan Akar Baba'yı sizin o küçük şeylerinizi karşı karşıya psikolojim bozuluyor. Hemen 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 hemen. Pil vardır ya burada. Yok. Gidelim baba. Öyle bir nasıl bir giriş oğlum. Bizim adam da çılgın. Bayağı pil buluyoruz ha her yer. Bas baba. Ananı satayım. Ananı satayım. Abi sakin olun ya burada.
Ez Quzciyê T T T T.
Ananı satayım. Aa burada çıktı. Selam. Hello motherfucker. Çık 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 çık. Ama hello motherfucker çekecek şimdi bize. Nasıl hello motherfucker çekiliyor. Yürü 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 yürü. Yürü buraya, yürü buraya. Yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ne diyorsun? Yürü. Durma.
Beni böyle görmeni istemiyorum.
Nereye Ne oldu? Ne oldu şimdi? Çok güzel. Cesetlerin üstünde uyandı. Abi çok kötü bir iş ya. Bunu yaşadığınızı düşünsenize ya.
Kurban olduğum bak.
Ne oldu?
4 kere haca gittik geldik.
Evet arkadaşlar.
Ana dayı.
Videomuzun sonuna gelemiyoruz çünkü zenci kovalıyor, zenci diyorum. Şişko kovalıyor. Bay bay şişko.
Kayış atmak benim en sevmediğim şeylerden biridir. Bir delikanlıya yakışmaz. Yakaladığım yer.
Ananı satayım. Şişko gelme şişko.
Onu kovalaması bitince inşallah. Yürü. Yürü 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 yürü. Önce şuradan gidelim. Evet, ananı sikine siktim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim bu arkadaşla birlikte. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımız tam gaz 3 günde bir günde devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.